Hepinize merhaba sevgili çocuklar. Bugünkü dersimizde Hoca Nasreddin adlı metnin etkinliklerini beraber yapacağız. Tabii öncelikle hazırlık çalışmalarıyla başlıyoruz. Metnimizin hazırlık çalışmasında Nasreddin Hoca denince aklınıza neler geliyor? Ben Nasreddin Hoca deyince aklıma gülmek geliyor. Çünkü Nasreddin Hoca'nın fıkralarını çok komik buluyorum diye cevapladım. Evet, şimdi isterseniz Hoca Nasreddin adlı dinleme metnini dinleyelim. Ondan sonra etkinliklere geçelim.
Dördüncü tema Milli Kültürümüz. Hoca Nasreddin. Sıcak bir yaz gecesi uykusu kaçan Nasreddin Hoca, pencereden şöyle bir bakınca pırıl pırıl gökyüzü ve o güzelliğe başka bir güzellik katmak için göğe asılmış kandil gibi ayı görür. Hoca bu manzaranın güzelliğini doya doya seyretmek ister ve bahçeye iner. Bir süre güzelliği izleyen hoca, sıcaktan terlediği için susadığını hisseder ve kendi kendine "Dur şu kuyudan buz gibi bir su çekeyim de serinleyeyim bari," der. Ancak hoca kuyuya kovayı indirmek için eğildiğinde bir de ne görsün? Geceyi süsleyen, adeta içini aydınlatan o güzelim koskoca ay kuyunun içinde değil mi? Birden üzülen ve telaşlanan hoca hemen halatın ucundaki kovayı çıkarıp onun yerine irice bir kanca bağlamış ve ayı kurtarmak için atmış kuyunun içine. Ancak aksilik bu ya, halatın ucundaki kanca kuyunun içindeki taşlardan birine takılmasın mı? Hoca halata tüm gücüyle asılmış, asılmış ama halat bir türlü gelmemiş. Bunun üzerine hoca, "Ee, koskoca ay öyle asılmakla hemen gelecek değil ya. Hadi koca Nasreddin, gün bugündür, göster kendini," diyerek son kez bütün kuvvetiyle bir daha asılınca taşa takılmış olan kanca yerinden kurtulur. Tabii kanca takıldığı taştan kurtulunca bizim hoca da birden sırt üstü yere düşer. Sırt üstü yere düşen hoca bir süre sonra gözlerini açtığında bir de ne görsün? O bakmaya doyamadığı güzel ay parçası tekrardan tüm ihtişamıyla gökyüzündeki yerine gelmiş. Bu duruma çok sevinen hoca, "Eh, belki düştük falan ama sonunda da ayı düştüğü kuyudan çıkardık," demiş.
Selim Ragıp.
Evet, metni dinledik. Ben e, çok komik buluyorum bu fıkrayı ve çok beğeniyorum. Birinci etkinlikle başlıyoruz. Gülsüm, milli kültürümüz temasında yer alan yerli malları tutum haftası metnindeki olayları arkadaşlarına şöyle anlatıyor. Özellikle altı çizili ifadelere dikkat ederek Gülsüm'ün söylediklerini okuyunuz. Öğrenciler önce sınıfta yemiş günü düzenlerler. Bunun için masaları birleştirip üzerlerine çiçekler ile çeşitli yemişler koyarlar. Sonra da at nalına benzer bir şekilde düzenledikleri masaların etrafına otururlar. Öğretmen açılış konuşmasını kimin yapacağını sorar. Ergun ayağa kalkarak günün önemini açıklayan bir konuşma yaptıktan sonra arkadaşları ve öğretmeni Ergun'a teşekkür eder. Daha sonra meyveleri temsil eden öğrenciler ortaya çıkar. Ülkemizde nerede yetiştiklerini ve sağlık yönünden neden önemli olduklarını açıklarlar. En sonunda meyveleri temsil eden öğrenciler sınıftaki arkadaşlarının arasına katılırlar ve alkışlar arasında perde kapanır. Altı çizili ifadeleri olayları oluş sırasına göre anlatırken kullanırız. Siz de bu ifadeleri kullanmaya özen göstererek dinlediğiniz metni anlatınız. Ben bu metni şu şekilde yazdım. Nasreddin Hoca'nın sıcak bir yaz günü uykusu kaçar. Dışarı çıktığında gökyüzünde kandil gibi parlayan ayı görür. Sonra, sonranın altını çizdim. Sonra hoca su içmek için bahçeye iner. Bahçedeki kuyunun yanına yaklaşır ve kuyudan su içmek için kovayı suyun içine atar. Kuyunun içinde az önce parlayan ayı görür. Hemen telaşlanır ve ayı kurtarayım der. Sonra ipin ucundaki kovayı çıkarır ve ucuna bir kanca takar. Daha sonra ipi kuyuya atar. İp kuyunun dibindeki taşa takılmıştır. Hoca bir türlü ipi çekemez. En sonunda hızlıca asılır ve kanca taştan kurtulunca hoca arka üstü yere düşer. En sonunda hoca yere düşünce gökyüzündeki ayı görür. Belki düştük filan ama sonunda da ayı düştüğü yerden çıkardık der. İkinci etkinliğe geçelim. Metni anlatmanızı aşağıdaki ölçütlere göre değerlendiriniz. Ben şimdi hepsini evet dedim ama tabii siz bunu kendinize göre dolduracaksınız. Üçüncü etkinlik, metnin konusu nedir? Nasreddin Hoca'nın bir gece ayın kuyuya düştüğünü zannederek ayı kuyudan çıkarmaya çalışması. Metnin konusu budur. Dördüncü etkinlik, metne farklı iki başlık belirleyip yazınız demiş. Ben kuyudaki ay ve Nasreddin Hoca ve ay şeklinde iki başlık yazdım. Beşinci etkinliğimiz bir soru cevap etkinliği. A sorusuyla başlıyorum. Nasreddin Hoca'nın ne zaman uykusu kaçıyor? Cevabımız sıcak bir yaz gecesi Nasreddin Hoca'nın uykusu kaçıyor. B sorusu, hoca dışarı bakınca neler görüyor? Cevabımız pırıl pırıl bir gökyüzü ve kandil gibi ayı görüyor.
C şıkkı, hoca kuyuya bakınca ne görüyor? Hoca kuyuya bakınca kuyunun içinde ayı görüyor. Evet, burada ı olması lazım, onu düzeltin. Ç. Hoca ayı kuyudan çıkarmak için ne yapıyor? Nasreddin Hoca ayı kuyudan çıkarmak için ipin ucuna kanca takıp kuyuya atıyor. D. Hoca sırt üstü yere düşünce neyi fark ediyor? Hoca sırt üstü yere düşünce gökyüzündeki ayı görüyor. Ve E. Hoca ayı tekrar gökyüzünde görünce ne diyor? Hoca ayı tekrar gökyüzünde görünce belki düştük filan ama sonunda da ayı düştüğü kuyudan çıkardık demiştir. Ee, sorulardan sonra altıncı etkinliğe geliyorum. Defterinize yazdığınız Nasreddin Hoca fıkrasını arkadaşlarınıza okuyunuz. Evet, biz şurada Kavuk adlı fıkrayı yazmıştık. Siz bu fıkrayı yazabilirsiniz. Şimdi arkadaşlarınızın da okuduğu fıkraları dinleyiniz. Fıkralardan hareketle Nasreddin Hoca'nın kişiliği hakkında düşüncelerinizi yazınız. Ben Nasreddin Hoca'nın çok zeki, bilgili ve hazır cevap bir insan olduğunu düşünüyorum. Sahip olduğu zekayı bilgiyle birleştirince insanları hem güldüren hem de düşündüren sözlere imza atmış biridir. Aynı zamanda komik sözlerle insanlara ders verebilen biridir. Evet, bunu bu şekilde yazabilirsiniz. Çocuklar, Nasreddin Hoca dinleme metninin etkinliklerini hep beraber yaptık. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmanızı rica ediyoruz. Yorumlarınızı aşağıya bırakabilirsiniz. Hepinize başarılar diliyoruz. İyi dersler. Görüşmek üzere.